Arkadaşlar merhaba. Insignia'larda kronik bir sorun olan alarmın kendi kendine devreye girmesi gibi bir problem var. Bununla ilgili ne yapılması gerek? Nasıl bir hata çıkıyor karşımıza? Onunla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi aracı çalıştırdığımızda şöyle bir hatayla karşılaşacağız. Motor kaputu açık. Bunu okeyliyoruz. Bunu da okeyliyoruz. Lastik konumları bilinmiyor. Şurada da görüyorsunuz lastik işareti yanıp sönüyor. Bunu ben şimdi evet servis olarak da lastik izleme sistemi hatası veriyor. Şimdi bunu da okeyleyeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey sadece şu: aracımızın akü kısmına gelip eksi kutup başımızı 10 anahtarla, 10 açık ağızlı anahtarla sökmek. Eksi kutup başımızı söküp yaklaşık bir 15-20 saniye kadar veya 1 dakika vaktiniz varsa bekleyin. Ondan sonra tekrar kutup başımızı takacağız ve araç bizden birkaç şey isteyecek yapmamızı. Onları da yaptıktan sonra bu hata ortadan kalkmış olacak. Şimdi eksi kutup başımızı takalım. Aracın içine geçip hata mesajlarını silelim. Zaten görüyorsunuz araçtan bir ses geldi elektriği verdiğimizde. Buradan kutup başımızı sıkıp içeride şimdi hata mesajlarını bakalım tekrarlayacak mı onu görelim. Şimdi aracımıza bindik. Yine karşılama ekranı bizi karşıladı. Aracımızı çalıştırıyoruz. Bakalım şimdi nelerle karşılaşacağız. Evet, gördüğünüz gibi ekranımız değişti. Şurada ilk etapta görmüş olduğunuz ekran değişikti. Sonra kendiliğinden tekrar normal eski ekrana döndü. Şimdi burada arkadaşlar bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Arka sol camı açın ve kapatın. Arka camımızı indiriyoruz. Camı kapatıyoruz. Sonrasında arka sağ camı açın ve kapatın. Arka sağ camı açıyoruz ve kapatıyoruz. Ve bu şekilde işlemimiz sonlanıyor. Görmüş olduğunuz şu bölgede çıkan lastik izleme ile ilgili hatamız ortadan kalkmış oluyor. Herkese kazasız belasız sürüşler diliyorum arkadaşlar. Bunu kendi başınıza yapabilirsiniz. Herhangi bir gidip de sağa sola işte cihaza bağlatmanıza 300-500 lira para vermenize gerek yok. Tabi burada şeylerimiz, onu da söyleyeyim. Burada bazı ayarlarımız gidebiliyor. Onları da ayar menüsünden, burada mesela saat şu an değişmiş. Ayar menüsünden tekrar girip buradan saat ayarlarından kendiniz yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese hayırlı günler diliyorum.